Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabımızın ikinci ünitesinin etkinliklerini, konu anlatımlarını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olmanızı ve ardından videolarımıza yorum yapmanızı rica ediyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Ünitemize hazırlanalım bölümündeyiz. bir. Zekat, sadaka, infak, nisap ve öşür kavramlarının anlamlarını sözlükten öğrenerek araştırıp defterinize yazınız demiş. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Zekat, Müslümanların mallarının belirli bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermesi farz olan bir ibadet. Evet, sadaka ise gönüllü olarak yapılan, karşılık beklenmeden verilen yardım. İnfak, Allah yolunda yapılan harcama, malın, paranın hayır işlerinde kullanılması. Nisap, zekatın farz olması için gerekli olan mal miktarı. Öşür, tarımsal ürünlerden alınan zekat türü genellikle onda bir oranında verilir. Evet. İkiye bakalım. Kur'an-ı Kerim'de zekat, sadaka, infak gibi doğrudan paylaşmaya yönelik ayetlerin yaklaşık sayısı hakkında bilgi edininiz. Kur'an-ı Kerim'de paylaşma üzerinde niçin bu kadar çok durulduğunu araştırınız demiş. Evet, Kur'an-ı Kerim'de paylaşma ile ilgili yaklaşık seksenden fazla ayet bulunmaktadır. Bu kadar çok durulmasının nedeni İslam'ın toplumsal yardımlaşma ve dayanışmayı teşvik etmesidir. Paylaşmak zengin ile fakir arasındaki dengeyi sağlar ve toplumun huzurunu artırır. üç. Çevremizde yardıma muhtaç birini gördüğünüzde hissettiklerinizi defterinize yazınız demiş arkadaşlar. Yardıma muhtaç birini gördüğümüzde arkadaşlar onun ihtiyaçlarını gidermek için bir şeyler yapmayı isteği gereği duyarız. Yardımlaşmanın insanların mutluluğunu ve huzurunu artırdığını düşünürüz. Ayrıca elimizdeki imkanlarla başkalarına yardım etmenin bizim için bir sorumluluk olduğunu da hissederiz diyebiliriz. Bir ilmihalin zekat bölümünü okuyup zekatı kimlerin, nelerden ve kimlere vereceğini defterinize listeleyiniz demiş. Zekatı zengin Müslümanlar verir. Zekat fakirler, borçlar, yolcular, köleler ve Allah yolunda mücadele edenlere verilir. Zekat altın, gümüş, hayvan, tarım ürünleri ve ticaret malından verilir diyebiliriz arkadaşlar. beş. Kur'an-ı Kerim mealinden Maun suresini bulup okuyunuz. Surenin ana konusunu belirleyip surede verilen mesajları defterinize yazınız demiş arkadaşlar. Maun suresinin ana konusu toplumda yardımlaşma ve paylaşmanın önemidir. Verilen mesajlar ise Maun suresi ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyenlerin, yetimi gözetmeyenlerin ve ibadetlerini gösteriş için yapanların kınandığını belirtir. Yardımseverlik ve samimi ibadetlerin önemine vurgu yapmaktadır. Evet, sayfa otuz sekiz ile devam edelim arkadaşlar.
İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önem konusu düşünelim bölümü. Mutluluk paylaşıldıkça artar, üzüntü paylaşıldıkça azalır sözünün anlamı üzerinde arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Bu söz birlikte paylaşmanın insanları birbirine yaklaştırdığına ve duygusal yükleri hafiflettiğine işaret eder. Mutluluk paylaşıldığında çoğalır ve insanlar bu mutluluğu birlikte deneyimler. Üzüntü paylaşıldığında ise hafifler ve insanlar acıyı beraberce taşıyarak dayanışma içinde olurlar diyebiliriz. Etkinliğimiz var arkadaşlar. Toplumsal bir varlık olması dışında insanı paylaşma ve yardımlaşmaya yönlendiren hangi sebepler vardır? Arkadaşlarınızla belirleyip değerlendiriniz demiş. İnsanın doğasında birlikte yaşama ihtiyacı, toplumsal düzenin sağlanması ve insanların birbirine muhtaç olması gibi sebepler insanı paylaşmaya ve yardımlaşmaya yönlendirir. Aynı zamanda empati duygusu ve sosyal sorumluluk hisleri de bu davranışları teşvik eder diyebiliriz. Yine bir diğer etkinliğimiz, hangi durumlarda aileniz, akraba ve dostlarınızla birlikte olmayı ister, onların yardımına ihtiyaç duyarsınız, düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet, zor zamanlarda özellikle hastalık, maddi sıkıntılar yaşadığımız dönemler olabilir. Kederli bir olay yaşadığında yine ailemizle ve dostlarımızla birlikte olmayı tercih ederiz. Onlara destek olmak ve onları yalnız olmadıklarını hissettirmek için yardıma ihtiyaç duyduklarınızı, duyduklarımızı düşünürüz arkadaşlar. Devam edelim sayfa otuz dokuz. İsra suresinin yirmi altı otuzuncu ayetlerini Kur'an-ı Kerim mealinden okuyunuz. Ayetlerde paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili hangi öğütlerin yer aldığını belirleyerek arkadaşlarınızla değerlendiriniz demiş. Bu ayetlerde durumu iyi olanların fakirlerin mallarında bir hakları olduğu vurgulanmaktadır. Özellikle yardıma muhtaç olanlara yardım etmenin, paylaşmanın önemi belirtilir. Yardım isteyen ve ihtiyaçlarını dile getiremeyen kişilere karşı da duyarlı olunması gerektiği öğütlenir. Maun suresinde olduğu gibi yetimlere ve yoksullara yardım etmeyenler kınanır ve yardımlaşmanın sosyal adaletin sağlanmasındaki rolü vurgulanır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sayfa kırk birdeyiz. Yine bir etkinliğimiz var. Öğrendiklerinizden hareketle arkadaşlarınızla İslam'ın paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili öğütlerinden örnekteki gibi ilkeler belirleyip değerlendiriniz demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yardım sadece maddi değil manevi destek içermelidir. Yani sadece maddi de, de, e, maddi olarak değil manevi destek de önemlidir. Paylaşmak toplumda huzur ve dengeyi sağlar. İhtiyaç sahiplerini gözetmek Müslümanların sorumluluğudur. Zenginler fakirlere karşı mallarında bir pay ayırmalıdır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ikinci bölüm zekat ve sadaka ibadeti. Düşünelim bölümüne baktığımızda zekat ve sadaka ibadeti ile ilgili neler biliyorsunuz? Arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Zekat İslam'da farz olan malın belirli bir kısmının ihtiyaç sahiplerine verilmesidir. Sadaka ise gönüllü olarak yapılan her türlü yardım ve iyiliği kapsar. Şimdi aradaki farkı baktınız arkadaşlar. İslam'da farz. Ne farz arkadaşlar? Zekat farz. Sadaka ise gönüllü olarak yapılan her türlü yardım ve iyilik.
Her iki ibadet de toplumda yardımlaşmayı teşvik eder ve sosyal adaletin sağlanmasında önemli bir rol oynar diyebiliriz. Paylaşma ve yardımlaşmanın ibadeti olarak zekat. Zekat vermek ifadesi sizde hangi anlamları çağrıştırıyor? Arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Evet, burada arkadaşlar zekat vermek e, dediğimizde ne aklımıza gelir? Paylaşmak aklımıza gelir. Paylaşmak, bölüşmek değil mi? Bu konular üzerinde arkadaşlarınızla tartışabiliriz. tartışabiliriz. Bu cevabı cevap yazarı olarak burada işaretledik arkadaşlar. Bunu arkadaşlarımızla kendi aramızda tartışıp e, cevaplarınızı paylaşabilirsiniz. Sayfa kırk beşteyiz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla zekat konusunda öğrendiklerinizi beş N bir K, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin, kim formülüyle değerlendiriniz demiş. Baktığımız arkadaşlar ne? Zekat Müslümanların mal varlıklarının belirli bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermesi gereken ibadettir. Yani buradaki arkadaşlar ne? Zekat ne? Evet, nerede? Zekat ihtiyaç sahiplerine, yoksullara ve yetimlere verilir. Ne zaman verilir? Zekat mal varlığının nisap miktarını aştığı her yıl. Bakın zaman olarak mal varlığının nisap miktarını aştığı her yıl. Nasıl zekat alçak gönüllülük ve Allah rızası için verilmeli? Yani nasıl verilmesinin cevabını içermiştik. Gösterişten uzak olması. Niçin? Toplumsal dengeyi sağlamak için, fakirleri desteklemek için, Allah'ın rızasını kazanmak için verilir. Kim verer? Zekat, mal varlığı nisap miktarını aşan her Müslümanın sorumluluğudur, vermesi gerekir şeklinde arkadaşlar özetleyebiliriz. Devam edelim. Yine bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Yukarıdaki ayetlerden zekat verirken dikkat edilmesi gereken ilkeleri çıkarıp arkadaşlarınızla değerlendiriniz demiş arkadaşlar. Ayetleri okumuyorum. Sizler mutlaka okuyunuz. Bu ayetlerden çıkan ilke gösterişsiz ve samimi bir şekilde yardımlaşma yapılması gerektiğidir. Yardım edilen kişilere karşı başa kalkma ve gönül kırma gibi davranışlardan kaçınılmalı. Yardımlaşma Allah rızası için yapılmalıdır şeklinde arkadaşlar ilkeler çıkarıp paylaşabiliriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Düşünelim bölümündeyiz. Halk arasında verilmiş sadakan varmış sözü niçin söylenir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Bu söz kişinin sadaka vermesi sayesinde büyük bir beladan kurtulduğu ifade eder. Yani kişinin başına bir şey gelecektir. Bak işte iyi ki sadaka vermişsin gibi ifade ederiz. Sadaka Allah'ın izniyle kişiyi kaza, hastalık veya başka bir musibetten koruyabilir diyebiliriz arkadaşlar. Sayfa kırk altı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir etkinliğimiz var. Sadaka-i cariye kapsamına giren örnekler bularak arkadaşlarınızla değerlendiriniz demiş. Sadaka-i cariye sürekli sevap kazandıran ve kalıcı hayırlar yapan yardımlardır. Bakın dikkat edelim. Sürekli sevap kazandıran ve kalıcı hayırlar yapan yardımlardır.
Örnekler arasında su kuyusu açmak, ağaç dikmek, okul veya cami yaptırmak, ilmi eserler bırakmak ve köprü inşa etmek gibi kalıcı iyilikler de yer alır. Bu tür yardımlar kişiye sürekli sevap kazandırır ve insanlar bunlardan faydalandıkça hayır işlemeye devam eder diyebiliriz. Evet, sayfa kırk yedi ve son etkinliğimizdeyiz arkadaşlar. Sizce kültürümüzdeki sadaka taşı uygulamasının önemi nedir? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz demiş. Aslında yukarıda bir metin var arkadaşlar. O metni okuyarak bu değerlendirmeyi yapalım. Sadaka taşı uygulaması gizli yardım ve gönül kırmadan iyilik yapma kültürünü temsil eder. Bu uygulama yardımlaşmayı onurlu bir şekilde yaparak ihtiyaç sahiplerinin rencide olmadan yardım almalarını sağlar. Aynı zamanda sadaka veren kişinin de gösterişten uzak sadece Allah rızası için yardımda bulunmasına vesile olur. Bu kültür toplumsal dayanışmanın en güzel örneklerinden biridir ve yardımlaşmanın mahremiyetine büyük önem verir diyebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabımızdan ikinci üniteye bu videomuz ile giriş yapmış olduk. İkinci ünitenin diğer etkinliklerini de konu anlatımı olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videolarımızı güzel yorumlarınızla yorum yapınız. Videolarımızı beğenmeyi de unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.